Kanalıma hoş geldiniz. Tek hamur, 3 çeşit sakallı poğaçamız, maydanozlu, mini pizzamız, küçük, soğuk sandviçimiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sakallı poğaça, sakallı pizza yapacağız. Önceden hazırladığım 4 bardak su bardağı un, yarım su bardağı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı şeker, bu şekilde 1 tatlı kaşığı tuz, 25 gram maya, bir paket satılanlardan küçük. Burada 1,5 su bardağı su var. Kontrollü şekilde katıyoruz. Hamurumuzun kıvamına göre. Hamurumuz ele yapışmayacak şekilde yoğurursak biraz yumuşak hamur oluyor. Ona göre tedbirli olaraktan su vereceğiz. Tezgahımın üstüne alıp orada daha detaylı özleştireceğim. Hamurumuzu iyi çalıştırırsak elimize yapışma olasılığını engelleriz. Makineniz yoksa bu şekilde yaparak da elinize yapışmamasını sağlarsınız. Hamurumuz hazır şu anda. Toplayalım, buraya bırakacağız. 10 dakika dinlenecek. Hamurumuz 10 dakika dinlendi. Şu anda işleyeceğiz. Elimizi sıvı yağ yardımıyla hamuru şey yaparsak daha çok güzel olur, yapışmaz. Bunları ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Aralıklı koyarsak birbirine yapışma olayını ortadan engelleriz. Bunu pizza olaraktan alıyoruz. Küçük pizza. Aynı şekilde Sakallısını alacağız. İlk önce çevirip buraya dinlenmeye bırakacağız. Geri kalanını da büyük sandviç alacağız. Bunları şu şekilde yapıyoruz. Bunların daha sonra arasını kesip peynir, dilerseniz maydanoz, dilerseniz kaşara batırabilirsiniz. Görsellik sizde. Bunları dinlenmeye bırakıyorum. Buna da sandviçimi alıyorum. Bu şekilde. Fazla büyük olmayacak şekilde. Bir hamurdan 3 çeşit ürün çıkarabilirsiniz isterseniz de. Daha önceden ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını bu şekilde üstüne sürerek de az susam sepeliyoruz. Görsellik amaçlı. Bu hamurumuzu da küçük pizza, mini pizza bu şekilde bastırıyoruz. Ortasını iyice açıyoruz. Şu iki elimizin yardımıyla bu şekilde hamurun orta kısmını tamamen boşaltıyoruz. Biraz açabilirsiniz çünkü hamurumuz kendisini çekebiliyor.
Açmakta sıkıntı yok yani. Açtığımız ürünü yağlıyoruz yumurta sarısıyla. Sakallılarımızı da aynı şekilde yağlıyoruz. Önceden doğranmış olan salam, domates, biber, bunları isteğe bağlı, ister çok koyabilirsiniz, isterseniz az koyabilirsiniz. Bu şekilde bastıraraktan üstüne yapım aşaması bitti. Derecede 10 dakika kabartıyoruz. Ürünümüz bu şekilde kabardı. Şu anda 180 dereceye 15 dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Pişmeye yakın pizzalarımızın üstüne kaşar ekleyeceğiz. Şu şekilde kaşarlarımızı üstüne koyuyoruz. Pişmeye devam ediyor. Ürünümüz fırından çıkmıştır.
Şu anda sakallı poğaçanın yapılışına geçiyoruz. Şu şekilde bir bıçak yardımıyla ortasını şu şekilde kesiyoruz. Daha önceden ezmiş olduğumuz peyniri bıçak yardımıyla şu şekilde içine yerleştiriyoruz. İsterseniz kullanat torbanız varsa da onunla da sıkabilirsiniz. Doldurduğumuz peynirleri daha önceden doğranmış maydanoz, kaşar, soğuk sandviçimiz fırından çıktı. Şimdi sunuma hazır. Şu şekilde bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyoruz. İlk önce hazırlamış olduğumuz kaşarı bu şekilde bırakıyoruz. Üstüne dilimlenmiş salam, daha önceden doğramış olduğumuz marulumuz.